Abi bir türlü başlayamıyoruz.
Sert, sert.
Abdullah'la da böyle 2 saat başlayamıyoruz. Hep gülüyoruz. Gülmekten başlayamıyoruz ya. Sen şu an beni görebiliyor musun burada ekranda?
Evet.
Şurası çıkıyor mu? Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Serbes Talks'un ikinci günü, ikinci videomuz. Bu videomuzda yanımızda Çağan var. Biraz sonra size Çağan'dan bahsedeceğim. Ama biliyorsunuz bu konsepte herkes istediği gibi konuşabiliyor. Şimdi bu konsepte Serbes Talks dedim. Yani serbest konuşanlar falan filan yorumlarda tartışmışsınız ama biliyorsunuz bazı yabancı takipçilerim de olduğu için ismini ben Serbest Talk şeklinde tutma kararı aldım. Her neyse arkadaşlar, şimdi Çağan, ben Amerika'ya ilk geldiğim zaman 2018 yılında ilk arkadaşım Orlando'da, sonrasında Miami'ye taşındı ama Miami'ye taşınalı daha yeni oldu. Biz yaklaşık 5-6 yıldır Orlando'da birlikte yedik, içtik, gezdik, tozduk derken bayağı oldu.
7 sene. Aynen 7 sene olacak neredeyse.
Evet, Work and Travel'da sayarsak 7 sene olacak. Yani ben ilk geldiğim zaman Orlando'ya kimseyi tanımıyordum. Zaten Orlando'ya gelme amacım da aslında Çağan'ın beni buraya davet etmesiydi baktığın zaman. Çünkü
Bıraksak Kaliforniya'ya gidiyordun.
<laughs> ben Kaliforniya, LA'ye falan gitmek istiyordum böyle. Daha sonrasında Orlando'da kalma kararı aldık. Her neyse abi hoş geldin.
Eyvallah brocum. Hoş bulduk.
Keyifler nasıl?
Her şey yolunda şükür.
Süper, süper.
Yeni biliyorsun başlangıç yaptık. Miami'ye gittik.
Aha.
Güzel gidiyor şu anda. Biraz kariyer değişikliği, her şey biraz değişti.
Evet.
Ama güzel şu anda, pozitif yolunda.
Süper, süper. Abi şimdi sana bazı sorularım olacak. Ben bunları not aldım. Çok fazla konu çünkü sapacak, edecek. Biz konuşunca her şey sapıyor arkadaşlar. Bir şey hakkında konuşuyoruz, başka bir şeye geçebiliyor. O yüzden sizler için artık notla devam edeceğiz.
Okay. Sorulara da bakmadık bakalım. Gönder gelsin.
Şimdi abi seni en son videolarda araç kiralama işiyle tanıyorlardı.
Aynen.
Çünkü Çağan bu arada Charlie'nin kardeşi arkadaşlar. Charlie, Çağan, ben sürekli zaten adamlarla hangout yaptığım için İngilizce konuşuyorum ya, bazen uyuz oluyor. O yüzden hangout demeyelim abi.
Hangout yapıyoruz. Takılıyoruz.
Takıldığımız için abi burada şimdi Amerikalılarla arkadaşsın, Türkler arkadaşsın. Orada başka konuşuluyor, burada başka konuşuluyor. Artık yarı Türkçe, yarı İngilizce gibi kaçabiliyor bizde. Kusura bakmayın yani birazcık da alışmaya çalışın. Siz de bir şeyler öğrenmeye çalışın daha doğrusu.
Siz ne diyordunuz Türkçe'de falan deyince hemen söylüyorlar kanka.
Siz Türkler ne diyor?
Direkt söylüyor. <laughs> Ama
Yani o tamamen bizim burada işte artık arkadaşlarımızın mix olmasıyla alakalı. İşe gidiyorum işte zaten hiç Türkçe konuşulmuyor. Orada sürekli İngilizce konuşuyorum. Türk arkadaş topluluğuna giriyoruz. Şimdi arkadaş topluluğu da benim gibi konuşuyor. Çünkü onların da iş yerlerine gittiği zaman onlar da İngilizce konuşuyor falan.
tabii canım.
Bizim biraz kelimeler mix olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz neydi? Heh. Araç kiralama işi abi. Ne oldu abi o iş?
Araç kiralama işi güzel gidiyordu bir noktaya kadar.
Aha.
Covid döneminde özellikle diğer firmalarda araçlar yokken her şey çok pozitifti aslında. Her şey yolundaydı.
Sonra büyük firmalarla birazcık bizim challenge oldu. En büyük sıkıntı oldu. Büyük firmalar sadece sürümden kazansın diye böyle çok düşük rakamlara araba vermeye başladılar.
Hı hı.
Biz bir ara hani luxury asıl yapıyorduk, biraz ekonomi ekledik. Her şey vardı biliyorsun az çok. Büyük firmalarla kapışmak çok zor. Adamlar 15 dolara, 19 dolara ekonomi arabalar veriyor. Bizim minimum düşebildiğimiz rakamlar 50-60 dolarlar oluyordu. Tabii ki de hem daha ucuz hem bilinen firmalar, büyük firmalar. Ben olsam ben de onlara giderim.
Ha,
İşte o ara en büyük sıkıntı o oldu. Onlarla kapışmamız zor oldu biraz. Ondan sonra dedim hem biraz da sevdiğim işe yöneleyim. Spor az çok biliyorsun, Türkiye'de voleybol oynadım.
tabii, tabii.
Ve 6 sene onda geçmişim var sürekli. Tabii ki çok sıkı değildim son 2-2,5 sene hariç. İşte biraz spor yapıyorduk, ediyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra dedim birazcık sevdiğim işe yöneleyim. O şekilde birazcık kariyer değişikliği oldu yani bize.
Evet, senin dediğin zamanlarda ben hatırlıyorum yani bir sürü araç kiralama şirketi battı hatta. Yani sadece siz değil.
Tabii ki canım, büyük firmalar battı yani.
Yani 30 dolara 40 dolara artık yani neredeyse SUV kiralıyordunuz. Yani o kadar fiyatlar düşünce siz de rekabet edemediniz herhalde.
Aynen. Böyle Mustang'ler, üstü açık Mustang'ler vardı, 30-40 dolara veriyorlardı. Hani nasıl para kazanıyorlar, değil mi?
Evet. Yani sektör bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Özellikle araba kiralama sektörü dediğim gibi piyasası çok düştü ve küçük.
Satın alımları da biliyorsun nasıl bir ara uçmuştu. Hem satın alırken yüksek alıyorsun, kiralarken çok komik rakamlar.
Evet, evet, evet.
Yani araba kendi masrafını ödemeyecek noktalara geldi küçük firmalar için. Büyük firmalar çok komik rakamlara alıp satıyorlar arabaları. Kendi galerileri var, retail fiyattan satıyorlar.
Aynen öyle. Şimdi abi senin kiralama işi bitti. Personal training başladı.
Aynen.
Personal training yani bu bodybuilding falan nereden geldi sana böyle?
Bunda senin emeğin çok büyük. O tartışılmaz zaten. Sürekli işte ben bir ara biliyorsun böyle gidiyordum haftada bir gün, iki gün.
Teşekkür ediyorum. 20 Hour Fitness.
İşte aynen 24 Hour Fitness üyelik vardı. Her ay para ödüyorduk. Ayda bir kere gidiyorduk, iki kere gidiyorduk. İşte sen sürekli çağırıyordun, ediyordun spor yapalım. Ben sürekli spora gitmiyorken bile arada antrenman yapıyorduk.
Evet. Ama sana bir ara geldi yani biz bunu önceden
Ben böyle 65 kiloydum anasını satayım.
biz zaten böyle bir ara antrenman yapıyorduk seninle ama sen sonrasından yani bir anda böyle işin levelini atlattın.
Başlayıp bırakıyordum. Başlayıp bırakıyordum.
Aynen.
Sürekli. Ondan sonra böyle biraz daha işi ciddiye aldık. Herkesin bir başlama nedenleri var.
Hı hı.
İşte bizim de sıkı başlama nedenlerimiz oldu. Biliyorsun herkesin.
Ayrılık acısı.
Aynen, aynen doğruları söylüyor.
<laughs> Söylemek istemiyor da ben söyleyeyim, ayrılık acısı olmazsa spor öyle başlanmıyor.
Tam söylüyordum aslında falan dermiş.
Aynen.
Sonra?
İşte bir arkadaş daha var. Adı lazım değil. Ayrılık acısıyla biz beraber spora gidiyorduk. Biliyorsun.
Evet, evet biliyorum. Arkadaşa da selam söylüyoruz, onu da biliyorum.
Aynen. Aynen. Her neyse spora gidiyorduk, ediyorduk. O bıraktı. Yani o başlayıp bırakıyor hala. Ben o zamandan beri devam ediyorum. Artık özellikle böyle 3-4 ay sıkı gittik. Bütün stresimizi attık orada.
Evet.
Ondan sonra bir lifestyle'a döndü. İster istemez bir yaşam tarzı oldu yani. İşte 3-4 ay böyle bir rutin, alışma, sağlıklı yeme, fizik olarak da kendini geliştirdiğinde bir özgüven artması çok yani müthiş hoşuma giden bir şey oldu. Öyle sonra koptuk.
Evet, sonra sardı seni.
Aynen 65 kiloyduk, 68 kiloyduk bir ara.
Evet, evet.
Hatta bizim hatırlıyorsun şeyde ilk tanıştığımızda 2017'de ben belki yani 65 yoktum yani o ara hatırlamıyorum.
Ben de o zaman 86 kilo falandım, 87 kiloydum.
Aynen. Şimdi 90-91 kilo.
Oldu mu 91?
Aynen.
Uuu.
Aynen.
En son Miami gitmeden önce sen 87 falan takılıyordun.
Öyle bir şeydim aynen. Miami iyi geldi.
Miami yaramış.
Her gün spordayım, her gün salondayım kanka.
<laughs>
<laughs> Her gün basıyoruz.
Bakın arkadaşlar, eğer ayrılık acısı çekiyorsanız çok güzel bir örnek Çağan. Çok güzel bir örnek ben aslında.
Aynen öyle. Aynen.
Ben de spora.
Gidip içki mişki içmeyin yani.
Yani içki meçki de yani onlar çözmüyor.
Onlar geçici çözüm.
Onların çözümü yok. İstediğinizi yapın ama spora başlamazsanız o aşk acısını unutamıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
O yüzden bu videoyu izleyenler eğer aşk acısı çekiyorsanız abi kendinizi spora atın.
Aynen. Aynen öyle.
Ben de aynı şekilde senin gibi çok...
Bana DM atın, ben özel ilgileneceğim size. <laughs>
Yani ben de aynı şekilde yani sporu çok önemsemiyordum. Sonra bir aşk acısı girdi. Sene ne zamandı? Ya bayağı Abi ilk spora başladığım yıllar.
Senin de mi öyle başlangıç?
Bir 10 sene önce falan arkadaşlar.
Klasik hepimizin o.
Ergenlik yılları.
Hepimizin o. Aynen.
Aynen, aynen. Neyse arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız personal trainer, koç da yazıyor zaten önünde.
Koçumuz. Aynen.
Şimdi abi süreci anlattık ama ben şunu merak ediyorum. Şimdi Türkiye'de bu videoyu izleyen arkadaşlar atıyorum spor bilimlerinden mezun oldu, BESYO'dan mezun oldu. Amerika'da personal training yapmak istiyor ki bunu özellikle sana soruyorum. Çünkü ben eskiden vize görüşmesine gittiğim zaman orada bir arkadaşla tanışmıştık. Bilmiyorum beni hala hatırlıyorsa buradan kendisine selam söylüyorum. Kendisi BESYO'dan mezundu. Ben Amerika'ya PT olmak istiyorum diye gelecekti. Vizeden red yedi, gelemedi ama <laughs> ben onun yerine soruları sana soracağım şimdi. Şimdi sertifika söyleyemiyorum.
Sertifika.
Sertifika süreci nasıl oluyor?
Aynen.
Bize anlatır mısın?
Şöyle bir şey, büyük firmalar, ben şimdi Amerika'nın en lüks gym'inde, hatta onların New York şubesi Amerika'daki en pahalı aylık 2000-2500 dolar civarı olan bir gym.
Hı hı.
Bizimki o kadar değil. Bizimki işte üyelik paketlerine bağlı 200 ile 350 dolar arası aylık.
Hı hı.
Her neyse, böyle büyük yerlere, güzel ödeyen yerlere girmek istiyorsan çok basit sertifikaları kabul etmiyorlar. Kabul ettikleri iki tane büyük firma var. İkisi de sadece İngilizce alabiliyorsun. Türkiye'de de alanlar var ama İngilizce sınavına giriliyor diye biliyorum Türkiye'de de. Bir tanesi NASM, NASM.
Hı hı.
Bu NASM sertifikası en iyisi diyebilirim, en büyüğü. İşte 860-890 sayfalık falan bir kitap bitirdim.
Hı hı.
Hemen hemen hepsini not ala ala çalıştım. Yani bunu yapman şart gibi bir şey. Bu sertifikayı almak kolay da değil aslında. Çünkü hani alamayan çok insan biliyorum.
Doğru.
Yani bunu severek yapmıyorsan veya bir geçmişin yoksa biraz daha uzun sürer bence alması.
Hı hı.
Gerçekten bence bana sorarsan zordu yani sınav. Bu NASM sertifikası birinci. İkincisi de çoğu yerde kabul edilen ISSA diye var. ISSA. Bu ikisi, aynen bu ikisi sadece böyle her yerde neredeyse kabul edilen şeyler, sertifikalar.
Ben izledim evet.
Bu ikisinden birisi olması şart. Ben onun üstüne işte personal training'in üstüne bir de şey aldım. Nutritionist aldım.
Hı hı.
Türkçesi.
Beslenme diyetetik uzmanı gibi bir şey.
Aslında diyetisyen değil.
Diyetisyen değil ama yemek programı yapma hakkın var gibi bir şey.
Aynen. Nutrition uzmanı.
Nutrition uzmanı yani tam nutrition da beslenme olarak geçiyor.
Aynen. Legal olarak beslenme planı yapabiliyorsun.
Evet.
Aynen. Tabii ki bizim scope'umuza girmiyor. İşte sağlık sorunlarıyla ilgili işte diyet yazmalar falan. Hani bizim yetkimiz olmayan şeyler. Ama sporla ilgili normal sağlıklı bir bireye legal olarak, yasal olarak verebiliyoruz beslenme programı.
Sen şimdi buradan çıktın abi, sertifikalarını aldın, Miami'de işini buldun, taşındın. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar merak ediyor. Abi bu personal trainer işinde Amerika'da kaç para var? Ne kadar kazanıyorsun?
Okey. Şöyle bir şey, ben 3 ay civarı oldu başlayalı. İşte haftalık 15 ile 25 arası değişiyor şu anda aldığım müşteri. Yani saatlik training ettiğim 15-25 arası değişiyor. Ki bu gerçekten hani bizim club'da da veya diğer Diğer firmalarda, diğer lokasyonlarda olsun. Grafiklere baktığımızda hani çok hızlı aslında. Hani çok şükür iyi gidiyor şu anda. 3 ayda bu noktaya geldi. Saatlik işte bizim charge ettiğimiz 140 dolar. Bir noktaya kadar tabii ki hepsini tutamıyorsun. Firma sonuçta altında çalışıyorsun gym'de. Bir %50 %60 civarını sen tutuyorsun. Onun işte saatlerin arttıkça senin onların kestiği komisyon daha da azalıyor.
Aynen.
Bu şekilde hani saatlik 140 dolar charge ediyoruz. Hemen hemen 50-50 diyebilirim şu anlık. İşte saatlerin arttıkça dediğim gibi kazandığın, işte onların kestiği komisyon da azalıyor.
Artıyor.
Hem saatlerin artıyor hem genel olarak saat başına düşen para artıyor.
Hı hı.
Ki bu bizim firma koçlara en çok ödeyen firma. Ben ilk işim olarak oraya girdiğim için de bence çok şanslıyım. Yani diğer firmalarda yapabildiğin saatlik dışarıda atıyorum 60-70'e belki satabiliyorsun. Saatlik 20-30 dolar alıyorsun.
Evet.
Aslında çok büyük bir fark var. Bizimki iki katından fazla ödüyor diğer firmalara göre aslında.
Peki 3 ayın sonunda bu işe yeni başlayan birisi, aylık soracağım çünkü Türkiye'de maaşlar aylık ödeniyor ya, hesaplamaları kolay olsun diye.
Hı hı, hı hı,
Aylık yeni başlayan birisi ne kadar para kazanabilir? Sen aynı lokasyonda şu an çalıştığın yer Miami South Beach'te çalışıyor arkadaşlar.
hı hı.
Aranızda oturanlar varsa, PT ihtiyaçları olanlar varsa Çağan'a mesaj atsın, altta Instagram'ı var. Şimdi lokasyon bazlı soruyorum çünkü Çağan'ın dediği gibi lokasyonuna göre çok değişiyor miktar, şirkete göre de değişiyor.
Tabii ki canım. Tabii.
Şimdi Çağan'ın çalıştığı şirket biraz özel bir şirket. Yani özel membership almanız gerekiyor oraya gidip orayı kullanabilmeniz için. Şimdi yeni başlayan birisi, sen mesela 3 ay sonrasında aylık olarak ne kadar maaş alıyorsun? Ortalama bir rakam söyleyebilirsin.
Okey.
Onun dışında bir sene sonra orada çevre yaptın, orada işte milyonerlerle falan tanışma ihtimalin çok yüksek. Keza tanışıyorsundur.
Ki çoğu müşterim de durumu iyi olan insanlar.
Güzel.
Çünkü diğer tabii ki hem saatlik o kadar ücret herkes veremez.
Zaten durumu kötü olan insan gitmez oraya.
Onun dışında aylık diğer gymler biliyorsun 20, 30, 40 dolar belki.
Aynen.
Bizimki yani 6, 7, 8 katı aldığın membership'e bağlı.
Tabii. Tabii.
Herkes veremiyor tabii ki, tanıştığın insanlar da ona göre. Normal bir gym'de ilk 3 ayda hani belki 2 ile 4 arası anca yaparsın.
2000-4000 dolar arası.
2000-4000 dolar arası normal gymlerde. Bizim gibi gymlerde birkaç tane daha bize yakın ödeyen firma var, bilinen firmalar. Ortalama olarak diğer firmalarda daha normal bütçeli, normal fiyatlı salonlarda 2000-4000 arası hani 3 ay sonrasında yapılabilir. Dediğim gibi kişiden kişiye çok değişiyor. Bazıları hiç saat alamıyor. Bu istediğin kadar spor bil. Aslında bu hepsinin bir arada olması lazım. Satışta biraz iyi olman lazım. Ağzın birazcık laf yapması lazım. Ve tabii ki bilgili de olabilirsin ama bilgileri aktarmak da çok önemli karşı tarafa.
Tabii.
Çünkü çok bilebilirsin ama karşı tarafa bunu yansıtamıyorsan sıfır. Böyle çok fazla da bize gelip 2-3 haftada bir kişiyle ücretsiz yaptığımız işte şeyler var. Body scan yapıyoruz işte yağ oranını falan.
Hı hı.
Sadece ücretsiz şekilde bile bunu satamayan insanlar var yani. Neden yapmak istemesinler? Ben ilk ayımda 18 tane sattım. Bu da rekormuş bu arada, bahsediyordum sana.
Hı hı.
Yani zaten ücretsiz tanışmak için güzel bahane oluyor. Bunu bile yapamayanlar var. O yüzden yani 1500, 2000, 4000 arası yapılabilir 3 ay sonunda. En başta çok bir beklenti olmaması lazım.
Evet.
Onun dışında da diğer daha iyi firmalarda 3 ay sonunda hani 3000, 4000 belki 6000'e kadar yapılabilir 3 ayda. Tabii ki ortalama bir şey bu. Daha fazlasını daha azını yapanlar da var. Ama normalde hedef 2 sene sonunda yani 2-2,5 sene çalışıp aylık 25 bin dolara yakın yapan biliyorum. Bizim tarz kulüplarda çalışan. Diğer ortalamada bir seneden fazla çalışanlar 8, 10, 12 yapanlar var. Bir senedeki hedef hani 10-12 civarı aylık. Bu da hani o güzel bir nokta oluyor bizim iş için. Diğer kulüplerde bunu sen 4-5 sene çalışsan da yapamazsın yani. Çünkü o kadar hani verebileceğin bir saat yok yani.
Doğru, doğru.
Saatliğin çok düşük. Ama dediğim gibi bizimkilerde 25 bin civarı falan yapanlar bile var yani.
Anladım. Şimdi şöyle arkadaşlar, marketing kısmı çok önemli Çağan'ın dediği gibi. Siz bir şeyi çok iyi bilebilirsiniz ama onu satamıyorsanız paraya dönüştüremiyorsunuz.
Kesinlikle.
Aynı şekilde bir işe başladığınız zaman Çağan'ın şu an 3 aylık oldu.
%100.
Kendi çevresini yaratmaya çalışıyor. Orada müşteriler sürekli Çağan'a geliyor. Atıyorum bir sene sonra, atıyorum 6 ay sonra adamlar seninle çalışmak isteyecek. Seninle samimi olacak.
Aynen öyle.
Sen satacaksın yani. O yüzden bir işin marketing kısmı çok önemli. Bir işi satabiliyorsanız zaten yeteneklerinizi de kullanarak satabiliyorsanız, ortaya kaliteli bir iş çıkarabiliyorsanız o zaman zaten çok iyi bir şekilde yükseliyorsunuz.
%100. Aynen öyle.
Ama bir şeyi hiç bilmeyip marketingde çok iyi olsanız bu sefer uzun vadede patlayabilirsiniz.
Hep.
O yüzden hem altyapınızı güçlendirmeniz gerekiyor hem aynı şekilde marketingini hızlandırmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Hatta Çağan'la biz bunu konuşuyorduk gelmeden önce.
Dedim abi sana bir kamera alalım, bir tripod alalım. En azından böyle yaptığın antrenmanları çek, yemeklerini çek.
Aynen öyle.
Sürekli olarak sosyal medya içerik üretmen lazım.
%100, %100 faydalı.
Onun dışında zaten bulunduğum konum Miami. Yani Orlando'ya baktığın zaman burası birazcık daha köy gibi kalıyor. Ama Miami'de...
En büyük gitme nedenlerimden birisi de o biliyorsun. Orlando'da öyle bir club yok zaten. Ben club'ın general manager'ıyla falan konuştuğumda dediler hani ortalama olarak bakıyorlar. Tabii ki Orlando'da da zengin insanlar var. Ama ortalama olarak baktıklarında dediler ki hani Tampa falan belki olur da Orlando olmaz dediler. Hani gerçekten öyle bir market yok burada. Benim taşınma nedenlerimden birisi de o.
Evet.
Bu işi yaparsam Kaliforniya'da birkaç yer var. Atıyorum San Diego, LA, Santa Monica civarı club'lar var güzel. Oralarda yapılabilir. New York'ta, New York City'de bilmiyorum 20-30 tane en az sadece bizim markanın club'ları var. Asıl yerleri orası. Oralarda olabilir ve onun dışında yapılabilecek bir yer Miami.
Evet.
Yani diğer yerlerde böyle bir market yok.
Evet yani.
Yani yaparsın ama yarı fiyatlarına bile ulaşamayabilirsin. Maaş olarak yarısını bile yapamayabilirsin.
Peki abi yarışma falan düşünüyor musun? Çünkü genelde hocaların hepsi spor hocaları diyelim.
Hı hı.
Özellikle benim gittiğim gym'de adamlar herkes yarışıyor. Peki senin böyle bir hayalin var mı?
Benim bir sonraki hedef, bunu bağlayacağım oraya. Bir sonraki hedefim aslında daha çok profesyonel vücut geliştirmecilerle zevk aldığım bir şey. Daha böyle high level spor yapan insanlarla çalışmak. Birkaç kişiyle öyle çalışıyorum zaten. O insanlarla çalışmak çok daha farklı bir zevk. Tabii ki yaş olarak biraz yüksek olan insanlara sağlık açısından vesaire yardım etmek de çok farklı.
Hı hı.
Ama asıl ileride odaklanacağım noktalardan birisi olduğu için vücut geliştirme ve profesyonel işte sporcuların condition, ondan sonra performance hocalığı, bu ikisi de odaklanmak istiyorum daha çok.
Hı hı.
O da kariyerime faydasını olacağını düşündüğüm için bu sene sonunda istiyorum bir men's physique falan yapmak.
Hadi bakalım.
Yani bununla ilgili sağ olsun tabii ki daha detaylı yaklaşan zamanda daha çok konuşacağız ama Baran'la, Baran Kalaycı, selam olsun brocum.
Buradan Baran'a selam yolluyoruz.
Aynen, çok çok yardımcı oluyor sağ olsun genel olarak her zaman.
Miami'ye.
Hani en başta başlamamda hep beraberdik. Sonra hani sen, Baran olsun ikiniz de çok yardımcı oldunuz hep süreçte.
Hı hı.
Hareketler olsun öğrenme sürecinde tabii ki bunları öğrenerek de olmadık. Hep biraz oradan biraz oradan senin de Baran'ın da hani çok yardımcı oldu.
Tabii canım herkes sıfırdan başlıyor.
O yüzden bakalım ilerleyen süreçte bir Baran'a danışıp bir plan program yaparız.
O zaman. Çağan Bey yarışmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Güzel, iyi bir haber. Yani senin işin için de çok güzel bir haber.
Birazcık daha büyümemiz lazım bakalım. Kütle koyalım. Hazır olunca.
Hedefin kaç? Kaç kilo olmak istiyorsun?
Pound olarak 225 falan pound civarı. O da hemen hemen 100 kiloya geliyor.
Evet, 100 kiloya yakın.
100 kiloya çıktığımdan sonra cut yaparım. O zaman da işte.
Süper.
Çünkü ilk olduğu için şu anda tahmin edemiyorum yani. Hani kas kütlemiz ne kadar acaba?
Evet, evet. Doğru.
Göreceğiz bakalım. Umarım güzel olur.
Yani güzel bir hobi. Vücut geliştirme yarışması ben hiç düşünmedim. Niye düşünmedim? Çünkü o tarafta hiç böyle bir merakım yoktu zaten. Sen de konuşuyorduk sürekli bunu.
Doğru. Benim hani ne faydası olabilir bunun? Stage'e çıktım. Hani şey gibi, nasıl mesela kilolu bir fitness hocasından sen ders almak istemezsin. Onun gibi hani öğretmek istiyorsam profesyonellere bunu, benim bence en azından stage'de, sahnede bir fotoğrafım olsun diye düşünüyorum.
Doğru, doğru.
Faydası olur diye düşünüyorum yani.
Tabii sen bunu iş olarak yaptığın için sana her zaman faydası olur.
İş olarak yaptığım için, yoksa hani böyle bir şey aklımda yoktu daha önce.
Kesinlikle.
Çıkınca göreceğiz, belki çok zevk alırız, bir iki tane daha yaparız, hiç belli olmaz.
Zor bir süreç arkadaşlar yarışma süreci. Yani gerek arkadaşlarımdan ben birçok vücut geliştirme yarışmasına gittim, destekledim, bağırdım, çağırdım.
Aynen.
Gerek Türkiye'de gerek Amerika'da. Gerçekten zor bir süreç. Bunun diyeti var, onun dışında mental durumu var. Diyet yapıyorsunuz, kaloriniz düşük, sürekli sinirli olabiliyorsunuz. Yani onu handle edebilmeniz lazım kendi içerinizde vesaire.
Allah yardımcısı olsun çevremdekilerin.
O yüzden sana kolaylık gelsin. <laughs> Sana kolaylık gelsin.
<laughs> Aynen.
Şimdi arkadaşlar sizlere bu videoda yine bir eğitici bir video olsun istedim. Böyle bir video çektik ama sürekli eğitici olmak zorunda değil. Zaten benim kanalım kişisel bir kanal. Ben sizlere bir şey eğitmekle, benim görevim bu değil yani. Ben size hayatımı, arkadaşlarımı tanıştırıyorum. Millet ne yapıyor, ne ediyor? Bir fikriniz olsun çevrenizde diye bu tarz videoları çekiyorum. Yani bu videolarda ben A diyorsam sonra başka bir yerde B çıkıyorsa, ha Okan abi A demişti, onunkisi doğru demeyin. Bir araştırın. Dediğim gibi bu kanal böyle bilgi veren bir kanal değil abi. Bu kanal kişisel bir kanal. Arkadaşlarımı tanıştırdığım, tecrübelerimizi paylaştığım bir kanal. O yüzden abi bilgilendirici videolar çekiyorsun deyip güzel mesajlarınızı atıyorsunuz ama amacım sizlere hep böyle bilgilendirici mesajlar vermek değil aslında. Ortamı göstermek. Bilgi alın.
Daha doğal takılıyoruz biz de.
Aynen bilgi alın abi, yani öğrenin.
Aynen.
Ben de her zaman zaten sıfırdan başlayan birisi olarak hep öğrenerek, duyarak, aa birisi orada ne iş yapıyor? Duyumlar alıyorsun mesela, gidiyorsun konuşuyorsun. Adam sonra diyor ki abi çok değmiyor ya diyor mesela. Seni vazgeçirmeye çalışıyor. Sonra başkasına soruyorsun. O ne düşünüyor? O çok iyi diyor mesela. Kendi kafanızda bazı şeyleri sorgulamanızı istiyorum. O yüzden videoları çekiyorum. Ne zaman sorgulamazsanız o zaman gelişemiyorsunuz.
Aynen öyle.
O yüzden aranızda spor hocalığı, PT'lik Amerika'da düşünenler varsa bu video sizler için umarım faydalı olmuştur. Aynı şekilde Amerika'da yaşayan arkadaşlar da bence senin şu anki tecrübelerinden faydalanabilirler. En azından sertifikalardan bahsettin. O sertifikaları şimdi adamlar araştıracak, öğrenecek.
Tabii.
Belki PT olmak isteyecek ve onlara sen vesile olmuş olacaksın bu yolda.
Çok fazla insan var mesela hani diğer salonlarda çalışıp bana yazıyorlar işte hani şu anda başka bir trainer için yeriniz var mı? Hani bir manager'ınla konuşsam falan, sertifika ne diyorum? Bir sertifika söylüyor.
20-30 dolar, 40 dolarlık bir şey almış online, dedim sen bir çalış, sertifikanı al. Hani belki bu konuda da yardımcı olabilir. Çok fazla insan, adını vermeyeyim yine, çok fazla bilinen ucuz olan gymlere kabul ediyorlar.
Hı hı.
Yani oradaki tabii ki aralarında iyi hocalar olabilir ama hiç bir bilgisi olmayan insanlar da online gidip 15-20 soru çözüp bir tane sertifika ABC ismi bilinmeyen bir sertifika alıp
Doğru.
yapmaya çalışıyorlar, başvuruyorlar, red yiyorlar. En azından bu süreçte başvuracaksa, edecekse en azından sertifikasını alsın. Mutlaka izleyen, bunu yapacak böyle bir hedefi olan varsa yardımcı olur diye düşünüyorum. Çünkü bir kere red aldığında o gidiyor yani.
Doğru. Doğru. Abi yavaş yavaş videoyu kapatalım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim burada.
Geldin daha Miami'lerden 4 saat yol.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar bundan sonraki videoda kimler olsun bunu aşağıda bulunan yorum kısmına yazın.
Sen sağ ol.
Yakın arkadaşlarımı zaten az çok biliyorsunuz. Eğer tanımadığım insanlar varsa burada kafam uyuyorsa, sohbet edebileceğim birisi ise niye olmasın? Buraya davet ederiz, konuşuruz, tartışırız. Bir şey eklemek istiyor musun bro?
Teşekkür ederim çağırdığın için.
Ne demek, ne demek. İlerleyen videolarda umarım yine seni görürler.
İnşallah. Birazcık o zaman daha da anlatacağımız şey daha çok olur. Şu an yeniyiz ama ileride daha çok olur anlatacağımız şey.
Doğru, doğru.
İnşallah biz de yavaştan video yapmaya başlarsak seni de biz davet ederiz.
Tabii ki. Bekliyorum.
2000-3000 takipçimiz var ama olsun. <laughs>
Arkadaşlar biz kapatalım. Şimdi buradan gym'e gideceğiz. Bir antrenman yapacağız şu anda. Bakalım gerçekten güçlenmiş mi göreceğiz.
Aynen. Hadi bakalım.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Let's go.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Teşekkürler.